Bizim orada.
Bu, bu şekilde bunun önüne bu bir ulusal Gökçe, bu ulusal.
Lan baksana ya. Şuna bak ya. Her taraf böcek abi, öldürülmüş ama. Bir o kadar da.
Dün akşam vurdun değil mi buraya?
He?
Dün akşam vurdun değil mi buraya?
Evet. Dün akşam yıkadım ben burayı, yıkadım.
Başkan şu şeylere bir bakar mısın? Bak e, ilaç vurulduğu halde şıkır şıkır dolaşıyorlar.
Tam.
Bak şurada.
Evet.
Duvarlar bak uçuşuyor da burada nedir ya? Şuraya bak. Arı kovanı gibi.
Yerler hep ölüsüyle dolu.
Abi gel gel gel. Gel başkan gel.
Abi bak.
Gel arkadaşlar.
İşte atılmamış yer böyle işte.
Normal normal günün e, e, iki üçünde şuraya bakalım. Evet. Kıymetli çiftçi arkadaşlar ve duyarlı dostlar. Bu kokarca hadisesini bas- basite almayalım. Gördüğünüz gibi Paşayazı köyünde bugün bulunuyorum. Kıymetli Fahrettin Gökçe Bey'in mekanındayım. Ee, bahçedeki tarlasının daki o çiftlik evinin hemen bahçesine giriş yaparken bir kokarca kokusu burnumuza geldi. Ee, kıymetli dostum, e, mükemmel bir kokarca savaşı vermiş. Farkında değilim.
Verdim.
Ama ciddi bir şekilde evi sarmış, e, bahçeyi sarmış. Bu bugün bu bu kadar varsa Fahrettin abi, bu sezonda ne olur? Gelecek yıl ne olur?
Yani.
Hesap edebiliyor musun?
Yani. Milyonlar olur, milyonlar.
Evet. Burada ne ürünü ben boş ver. Sen bahçede oturamam ben şu anda.
Yani.
Bu riskin altında oturamam. Yani bir ağacın altında oturamam. Evet arkadaşlar.
Bak şu bahçenin şu yüzü de olmak kaydıyla, öbür tarafa geçtim makineyle.
He.
Bahçenin şu yüzü de olmak kaydıyla komple ilaçladım ben burayı boydan boya.
Bak şimdi o bazı şuraya baksana, arı kovanı gibi çalışıyor.
Yani.
Arı kovanı gibi çalışıyor. Evet. E, gel abi gel. Ya şurada ağaçların dibindeki olaylara ben vatandaşa göstermek istiyorum. Evet. Şuraları çektiniz mi?
İşte abi.
Şuraya bak. Olduğu gibi kokarca şunlar. Bak.
Az gerek yok.
Abi bunların çoğu canlanıyor, haberin olsun.
Yapacak bir şey yok abi.
Yani o ilacın öldürdüğü ölmüş, e, kalanlar ise canlanıyor. Bak
Hani diyor ya, adım Hıdır, elimden gelen budur.
bak sen onları yiyen şeyi de arıları da öldürmüşsün ha.
Ne arısı ya, arı mı var burada?
Sarıcı arı var ya.
La sarıcı arı gibi ya, buna beraber ikisi yan yana inceliyor bunları ya.
Öyle mi?
İkisi bir.
Vallahi yan yana inciriyor ya.
Ulan Gökçe alemsin ya. Başkan şuraya bir çeker misin?
Bak abi şuraya bak.
Vay anasını şimdi bu. Kaç bin tane öldürdün?
Ben vallahi bilmiyorum, bir yirmi bin otuz bin öldürmüşümdür herhalde. Vallahi diyorum ya.
Ne haber? Koç. Evet değerli arkadaşlar. Gel Fahrettin abi gel.
Burayı, burayı, burayı ben üç kez üfledim hatta ben burayı.
Gel bakayım ne dersin sen şimdi?
Üç kez.
Abi leş gibi kokuyor ya.
Ha, üfledim.
Şöyle yanıma gelir misin? Değerli arkadaşlar bu kıymetli dostumla biz üç yıldır değil mi? üç yıldır omuz omuzayız.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Aynen doğru.
Ee, bugün ziyaret edelim dedik. Sezon sonu acaba ne oldu ne gitti derken ama hiç iyi tabloyla karşılaşmadım. Tabii e, beyefendi beslemesini yaptı. Bahçesi buradan gülüyor kendisini de. Ee, değerli arkadaşlar Kokarca çok ciddi bir e, mevzi tutmuş. E, bunun üzerinde duralım. Ama bunun üzerinde dururken Fahrettin abi bireysel olarak durmayalım.
Ne yapabilirim ben?
Sen şimdi abi ne yapalım var mı? Sen şimdi burada bunu öldürdün. Ama yan komşunun bahçesi duruyor.
E şimdi ne yapabilirim işte onu diyorum.
Diğer işte kolektif abi, bu kolektif.
Ne yapabilirim? Yani
Yani sen e, komşularınla bu ilaçlama mı dersiniz? İmha etme metodu mu dersiniz? Bunları beraber yapmanız lazım.
ben vallahi telefon açtım, söyledim.
Gelmez, kimse yaklaşmaz.
Fındığı aldığım an ilaç vuracağım dedim. Ki ben buraya yaklaşık on beş gündür iki günde bir ilaç vuruyorum. Ha nereye vuruyorum? Evin duvarlarına, efendim çatıya, şu incir ağaçlarına, şu çınar ağacına, dut ağacına, bu çamlara. Sabahleyin kalktığımda bakıyorum yer komple böcek. Ama ikinci gün gene aynı böcek başka bir yerden mi geliyor? Ne yapıyor bilmiyorum abi.
Peki bir şey soracağım. Sen şimdi ben önemli bir konu bu. Zehiri kullandın.
Evet.
Ee, zehir kullandın <coughs> değil mi? Kullandıktan sonra ertesi gün aynı o zehrin üzerine bu böcekler geliyor mu?
Şimdi şöyle bak. Ben bunu dün burayı yıkadım ben. Bildiğin resmen yıkadım. Şu çınar ağacı dahil olmak üzere.
Evet.
Tabancayla, o taralın tabancasıyla evin çatılarını, ondülünün oluklarını, şu bacanın bak şuradan bacanın içine, bacanın içinde de çok var.
Hı hı. Hı
Onun içine hep alttan kapalı bu bacanın delikleri.
hı.
Kapalı olmasa eve giriyor zaten. Bunun içlerine varana kadar, şu kurulu varana kadar hepsini ilaçladım, yıkadım yani, ilaçlamadım. Resmen yıkadım. Akşama kadar bir şey yok. Sabahleyin bir kalktım, aşağı indim abi. Benim az önceki oturduğumuz yer.
Hı.
Yani sanki fındığı harmana sermişim. O derece bir böcek ölüsü. Onu üfledim. Ben bunu iki günde bir yapıyorum. Evin etrafında. Dün bahçeyi komple ilaçladım. Ciddi bir ilaçlama yaptım bahçeye. Ama yani bakıyorum bugün sanki ben ilaç vurmamışım. Siz de gördüğünüz gibi havada uçuşanlar
Şimdi şöyle, şunu ben ne gördüm biliyor musun? Bak e, Fahrettin abi, ister beni doğru anla, ister eğri anla. Şimdi attığımız, açık ortamda attığımız ilacın yüzde ellisi etkili oluyorsa sanırım yüzde ellisi de baygın hale düşürüyor. Tekrar belli bir süre sonra bu e,
canlanıp piyasaya çıkıyor. Bunu diyorsun.
e, varlık, evet. Çünkü bak şu anda hep yerden kalkıyor. Anladın?
Ama bak bu sabah sabah saat dokuzda
Şu anda bak tamam, ölen ölmüş, ben ona bir şey demiyorum. Ama şu anda havada uçuşanlar
işte ben bunların dışarıdan geldiğini söylüyorum.
yok, dışarıdan gelmiyor abi, buradan geliyor. Bak sen buraya toplanmış bunlar ne hikmetse, ama bahçede de var. Buralarda popülasyon çok var abi.
Var.
Bu popülasyonu e, bilmiyorum ben, e, aklım yetmedi şu anda. Ben e, bu kadar, şimdi tamam Ordu, Fatsa oralarda görüyoruz, Ordu bölgesi, Fatsa bölgesinde duyumlarımız var ama Çarşamba'da, Paşayazı mıntıkasında böyle bir e, popülasyonun ben va- var olduğunu bilmiyordum.
Abi sadece Paşayazı olur mu abi? Kavak dibinden bu tarafta Güneşli mesela, benim esas köyüm Güneşli.
Evet.
Abi milyonlarca ya. Milyonlarca. Namazlı, Güneşli, Mahmutlu, Ömerli, Esenli. Bütün köylerde milyonlarca. Sadece burada değil bu yani.
Ee, arkadaşlar çok ciddi bir boyut almış gidiyor.
Ovanın genelinde var bu. Genelinde.
Bu tamamen ulusal bir konu olmuş benim anladığım kadarıyla.
Evet. Bence de yani.
Bu e, kesinlikle e, bireysel çiftçilerin e, ben yapıyorum, ben daha iyi yapıyorum meselesini aşmış.
Evet.
Bu e, mesela e, Fahrettin Gökçe Bey gerçekten e, ciddi olayların üzerinde duran bir arkadaşımız. Ama o bile şu anda bunu e, başaramıyor.
Pes ettim. Vallahi pes ettim ya.
E, evet, yok bu bu şekilde olmaz abi.
Yani.
Sen şimdi dün atmışsın, bugün hiç atmamış gibisin. Yani bu bunun ama ne var?
Yani. Ama
Ben size şu şunu da göreyim. Sizin gibi herkes mücadele etse bu bu biter abi.
etmesi lazım işte. Ha şunu söyleyeyim. Bu çiftçi önümüzdeki sene iki bin yirmi beş yılı sezonunda ben fındık alacağım derse her on gün, on gün bile fazla bak.
Azalır yani.
Bunu açık söylüyorum. Ayda dört kez, haftada bir gün ilaç atması lazım. Bu, bu kesin.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bu kesin. Şu bahçede eğer haftada bir gün ilaç atmasa bu adam seneye bu, hiç kimse fındık alamayacak.
Doğru söylüyorsun. Alamaz.
İki kere iki dört.
Yok hocam, şuna baksın.
Ha bunun darbesini bu sene bütün çiftçiler çekecek.
Yani sadece fındığı konuşuyorsun. Diğer mahsuller de aynı.
Ta, bütün mahsuller tabii ki.
Sarıyor, hepsine sarıyor.
Ama yani ben fındığı şundan konuşuyorum. Ovanın geneli yüzde doksanı fındık olduğundan dolayı fındığı dile getiriyorum yani.
Ee, ya bu tabii şimdi
Çünkü insanların geçim kaynağı kazancı fındıktan olduğu için fındığı dile getiriyorum. Adam tarlada salatalık yenmiş. Çok da aldırış etmiyor adam. İşin, aklın işi değil.
Ha tabii meyveciler var, şeftaliciler var. Bak şurada benim iki ağaç şeftalim vardı bu sene. Ben uyanamadım ilk baştan. Uyanamadığım için şeftali tam döküm yaptığı dönemde daha bir ceviz büyüklüğündeydi. Abi ben kokarcayı bir gördüm, ilaçladım ama yarayı aldı şeftali. Abi böyle böyle oldu şeftaliler, büzüldü. Şu iki ağaçtan ben şeftali alamadım. Arkada bahçeyle beraber ilaçladığım iki ağaç şeftalim vardı. Onda hiçbir şey yok. Bak ondan şeftali aldım yedim. Ama bu iki ağaçtan alamadım abi.
Evet, e, olay e, meydanda arkadaşlar. E, el birliğiyle bu işi çözeceğiz. Komşularımızla çözeceğiz. Sabahleyin beni e, şu Soğucak köyünde Mehmet Sağlam diye bir çiftçimiz aradı. Abi dedi evde falan yok ama pardon bahçede hiç göremiyorum ama dedi evde dedi var.
Zaten bunun şu anda kümelendiği yer evler, garajlar, koruluklar, samanlıklar.
Evet. Evet, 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 evet. Peki şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Ben hani özür dilerim belki hatalı konuşuyoruz, belki eksik konuşuyoruz ama mesela akşamleyin güneyin mesela güneş batarken güneşin vurduğu bir senin burada şeyin var, sundurman var mesela evin arkası gibi.
Yok estağfurullah. Estağfurullah.
Şu anda evin arkasında mükemmel var.
Evet.
Oraya bir lamba şey yapsan bütün popülasyonu oraya toplayabilir miyiz? Işığın etrafına.
Vallahi bilmiyorum, denemedim yani, bilmiyorum. Denemek lazım.
Ee, deneyelim. Mesela senin şu ardiye var ya şu şurası.
Şimdi gece soğuk olduğu için çıkar mı piyasaya, gelir mi oraya? Onu bilemem.
İşte ışığı geliyorlar.
Iş, ışığa, ışığa geliyor.
Tertip. E, ışığı geliyor. Işığı geliyor. Hani Nasrettin Hoca'nın bir şey hikayesi var ya. Işığı gelen, ışığı gören geliyor demiş. Şimdi baksana şuna bak, arı gibi dolaşıyorlar ya üste bak.
Evet, evet.
Şimdi biz eğer böyle bir şey yaparsak e, hani orada daha fazla kümelenmiş olur ve biz bunu daha iyi bir şekilde orada e, daha mesela etrafı açık buranın, mesela ben senin yerinde olsam o açık olan yeri kapatırım. Açık olan yeri kapatırım. Anladın? Onlar orada daha iyi ölür. Mesela diyelim ki burada yüzde ellisini öldürdüysek biz açık havada, çünkü canlanıyor otun içinden. Yaprağın altından düşenler baygın halde tekrar canlanıyor. Öyle zannediyorum ki e, orada yüzde doksan bunu öldürürüz. Mesela buranın ışığını açık koyalım. Hiç önemli değil. Bu akşam bir şey yapma. Açık koy. Bakalım ne kadar e, kokarca toplanıyor. Var ışığı gördüğüm kadar. Ampul var.
Var.
Gerekirse elektrikli şarjlı lamba koyalım oraya. Anladın?
Vallahi ne bileyim Adem Bey. Ben on gündür mücadele ettim, artık yoruldum vallahi billahi.
Bak bak abi şunlar zor uçuyor.
Evet.
Anladın? Bunlar baygın düşmüş tekrar canlanan. Şeyin arasında kalmış. Mesela bakabilirsin. Aha bak. Bak bunlar. Aha bak yapışmış burada. Ama bak canlı. Baygın abi. Bak görüyor musun?
Yani ölüler de var bak.
Baygın duruyor.
Şu ölmüş mesela.
Ya ölü başka hocam.
Ha, ölüler de çok var.
Ya tertip. Şimdi ben sana dedim yüzde elli diyorum. Ben şimdi ölçü aleti almadım. Ama ben şunu görüyorum.
Yani.
Mesela bak abi nereden gelmiş bunlar? Bak bak. Ya, ha bak. Bak. Bunlar bir yerden gelmedi.
Tertip, beni dinler misin?
Dinliyorum. Da huylandım.
Abi bir yer hep bir, ya ben de huylandım. Ben şimdi e, bana çay demlemişti.
<laughs>
Şimdi içecek halim yok yani.
Yok işte çayın içinde yok.
Öyle. <laughs> Evet arkadaşlar, durum ciddi. E, mutlaka e, kolektif bir şekilde çalışmamız lazım. Komple çiftçilerimiz sınırdaşlarla bu işi çözeceğiz dedik.
Evet abi. Ben de ben de aynı fikirdeyim. Kolektif çalışmasak bu işin altından çıkamayız.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim.
Ben e, buradan e, bizi izleyen sevgili dostlar, e, benim bahçemde yok diye bir durum yok. Bu her yere sıçramış. altı yüz elli rakımda da var, dokuz yüz rakımda da var. Ha, orada biraz daha azdır ama bu var yani. Bu var.
Ben şunu söyleyeyim. Bak bu ilaçlamada benim edindiğim tecrübe şu. Gündüz vurulan ilacın bu böceğe faydası yok. Tamam abi. Gündüz vuruyorsun ya şimdi hava sıcak.
Evet, uçuyor.
Hayır uçuyor bir. İkincisi ilaç kuruyor abicim burada. Kuruyor.
Ha, buharlaşıyor. Ay senin Allah'ını seveyim.
Kuruduktan sonra kuruduktan sonra buna fayda etmiyor bu ilaç.
İşte canım kardeşim.
Ama sabah çisesi oluyor ya çise.
Ha, evet.
O çisede benim buna vurduğum ilaç herhalde tekrar bir sulanıyor ya.
Bilemiyorum.
İşte onu yiyen yere düşüyor abi. Onu yiyen yere düşüyor.
He. Şimdi arkadaşlar durum.
Bunu ikindiden sonra mesela Paşayazı köyünün bütün çiftçileri, herkes traktörünün arkasına taranını takacak, herkes aynı anda. Eş zamanlı operasyon yapıyor ya devlet bazen böyle teröristlere eş zamanlı.
He he. <laughs>
İşte bu teröristi de bizim yapacağımız olay eş zamanlı müdahale etmek.
Şimdi bahçeye geçeceğiz e, Fahrettin Bey.
Yani
Bahçede de yeni uçuşan var mı bakayım ben.
bakalım yani ben çünkü dün burayı
Tamam.